Aylin'e bak Çağla. Gördün mü? Ağlıyor. Bunlar hep senin yüzünden, unutma. Çünkü ben unutmayacağım. Aylin'in gözünden akan her damla yaş için ayrı ayrı hesap vereceksin bana.
Nereye gidiyorsun ucube? Öğretmenlerimiz de senin nasıl bir yaratık olduğunu öğrenecek. Kaçma!
Tilki. Şimdi sırası değil. Yürü.
Yeter bu kadar şaklabanlık. Dağılın yoksa hepiniz disipline gideceksiniz. Hadi herkes sınıfa. Haydi.
Hay Allah'ım ya. Ne yapacağız şimdi Esra?
Bilmiyorum.
Bu kriz daha da büyüyecekmiş gibi.
Ciddiye almıyormuş gibi yapacağız. Konuşup konuşup susacaklar sonunda. Ee, sen gir, ben bir lavaboya girip geliyorum. Savaş, konuşabilir miyiz biraz? Siz sınıfınıza gidin. Biz arkadaşınızla yalnız konuşacağız.
Ee, böyle bakışacak mıyız yoksa konuşacak mısınız?
Bütün bunlar senin başının altından çıkıyor değil mi?
Haydi. Merhaba, ben Savaş. Her türlü durumda itinayla günah keçiliği yapılır. Be.
Bana bak, sen artık haddini fazla aşıyorsun.
Bir ürperti geldi. Çok korktum. Cezam nedir hocam? Tek ayak üstünde bekleyeyim mi? O sert bakışlarınızla anca ilkokul öğrencilerini korkutursunuz. Aynen devam. Ama bende işe yaramaz. Ben size birkaç numara büyük kaçarım.
Büyük abi desem?
Ne oldu Savaş? Korkmuş gibisin.
Sen nereden biliyorsun büyük abi?
Ne sandın? Bu kadar büyük bir projeyi senin küçücük beynine mi emanet edecekti?
Olanlardan haberi var mı?
Şimdilik hayır ama öğrenmesi an meselesi.
Tamam. Bak bana bırak. Bana beş dakika ver. Her şeyi beş dakika içinde halledeceğim. Kimse bir şey hatırlamayacak. Büyük abinin duymasına gerek yok.
Hayır, hiçbir şey yapmıyorsun. Ben aksini söyleyene kadar oyun dışısın Savaş. Gözüm üstünde. Tek bir hata yaparsan gözünün yaşına bakmam. Bu konu burada kapanacak, yoksa çok canın yanar. Şimdi git ve benden haber bekle.
Neredesin sen?
Geldim işte. Ne var? Ne oluyor?
Ne diyormuş Esra Hoca?
Ha. Çağla ile arkadaşları olarak konuşun. Öyle herkesi boş yere korkutmasın. Bu konuyu da burada kapatsın falan filan bir şeyler dedi işte.
Hocalar ne derse desin Aylin'i okula sokmayalım.
Gerekirse ailelerimize söyleyelim. İmza mı toplanacak artık her neyse. Attıralım okuldan.
Aynen.
Çağla aldı yalnız kız. Bu saatten sonra hiçbirimizi durduramayız.
Hayırdır? Okuldaki popülerliğin azaldı diye dikkat çekmeye falan mı çalışıyorsun?
Ne alakası var ya? Allah Allah. Ben ne yaptım ki? Herkes kendi gözleriyle gördü. Deli mi ne be?
Bence asıl deli olan sensin. Kıskançlıktan delirdin sonunda. Aylin bu okula geldiğinden beri hırsından gözün döndü resmen. Kıza nasıl çamur atacağını şaşırdın.
Yalan mı söylüyorum yani? Tamam o zaman ispatlayacağım. Heh işte orada. Gelin gelin. Görmeyenler de görsün. Hadi.
Yavaş be oğlum, tek tek gelin.
Levent, şu Aylin'in görüntülerini göstersene. Bazı arkadaşlar inanmıyor da.
Ne görüntüsüymüş o Çağla'cığım?
Aylin'in elektrikle kaplı olduğu görüntü. Sen de bahçedeydin, gördün ya.
Ben bir şey görmedim. Kendi kendine bağırıyordun. Kızcağız da ne yapacağını şaşırdı.
Saçmalama ya. Ne bakıyorsun öyle aval aval Levent? Göstersene şu görüntüyü.
Hangi görüntü anlamadım.
Anlamadın mı? Delirdin mi sen?
Elektrik saçıyormuş. Akıl var, mantık var be.
Çağla, şaka falan mıydı bu? İllüzyon gösterisi falan mıydı bu gördüğümüz yoksa?
Saçmalamayın ya. Ben böyle bir şey nasıl yapabilirim ki? Ya durun, nereye?
Delirdin mi sen? Aylin'in görüntülerini gösterdin ya, kardeş bile değiller dedin.
Ha. Bak o konuda haklı olabilirsin Çağla'cığım. Kardeş olduklarını hiç sanmıyorum. Hatta bence kendi ismini bile kullanmıyor.
Nasıl yani?
Polis kızı olan sensin. Her şeyi bizden bekleme. Bizimkisi sadece bir şüphe. Doğru olup olmadığını bilemeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.